Arkadaşlar e, bugün birlikte e, babamın arkadaşlar gecenin içinde videolara falan bakacağız. Cin videolarına bakacağız arkadaşlar gece üçte. Bakalım. altı yüz altmış altı. Mesela buna bakabiliriz. Arkadaşlar acaba küçük sen bunu izle diyor.
Selam dostum. Bu videoyu küçükler izlesin demiştim başta.
Arkadaşlar ben böyle videolar izleyeceğim şimdi gece. Bak bakalım ne olacak yani gece böyle sıkıntılı, gece üçte yapınca sıkıntı oluyormuş arkadaşlar. Büyük ihtimal ben yapınca sıkıntı olacak. Bakalım deneyelim görelim. Görüyorum ben YouTube'da.
O zaman on sekiz yaşından küçükler izlesin. Şimdi küçüklerin bildiği üç şey göstereceğim.
Saat kaç? üç. Bu video uzun olabilir biraz. on beş dakika geçmiş.
Evet, evde kim yaptı?
Bu ne anlamı bence? <laughs> Küfür yok. Mesela buna bakalım örnek olarak. Ananı sikerim. Neyse. Ananı siktir git. Tamam. <laughs> Arkadaşlar kaç dakika olmuş ya? Oğlum çok hızlı geçiyor zaman. Dur arkadaşlar şimdi. Ya yanlışlıkla birer attım ya. Bak şuraya geliyoruz. Bak bunu yazınca çok şeyler çıkıyor. Örnek olarak buna bakalım. <laughs> Bu neydi şimdi? Uy çok kötü şeyler. Sansürlemiyorum orada. Devam diyorum. Ananızı bacınızı. Öyle bir şey yapıyor musunuz gerçekten? Arkadaşlar çok kötü videolar. Terör bunlar. Hayır. Hayır. Lan niye gösteriyorsunuz bunları? Adam gözünü kör etti. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Vay abi. Yani. Ben bir tane video bak şuna bakalım. Açacağım video arkadaşlar. Aha şuna bakalım. Ananı yerim. Ananı yerim.
Aynı zamanda gelme. Ananı. Abi lütfen. Abi lütfen. Aa, korkutma bizi. Salak mısınız? Nasıl videolar bunlar ya? Ananı sikeyim ama. Bunlar ne ya? D F Web yazalım. He bu bu bu. Adamın gözünü sansürlemişler bak. Burada babam uyuyor. Ben babamın olduğu yerden uzak, uzağım biraz. O yüzden sıkıntı yok yani. Çünkü babamın olduğu yerden uzağım. Yatak odasında ben salondayım şu an. O yatak odasında uyuyor. Ben bunu biliyorum arkadaşlar. Bu büyük ihtimal Deep Web'ten çekilmiş video. Bu işte mi? Adam adam bu bu siyahlar var ya. Şurada bak. Şu ikisi büyük ihtimal arkadaşlar bu adamın ailesini zorla öldürtürüp kanını içiriyor. Kanını yedirtiyor. Adam ailesinin kendi ailesinin kanını içiyor büyük ihtimal burada. Öyle bir bir şey demişti bir yere. Arkadaşlar çok sıkıntılı ya. Dur biraz jumpscare, Allah korusun jumpscare. <gasps> Şuna bakalım bir de. Arkadaşlar bunlar çok kötü biliyor musunuz? Abi bakalım geliyor. İnternetten neyse. İnternet çekmiyor arkadaşlar. Biraz daha bakalım. Hadi be kardeşim. dört dakika arkadaşlar izleyelim. Lan ne oluyor? Ses geliyor. Arkadaşlar ses geliyor. Ne oluyor? Ses geliyor lan. Ananı satayım.